Abi biz çekmeyin be. Sizi çok yani.
İçine çekme.
Yapmayın.
Ya güzel kardeşim şuna bir al.
Allah Ne yapsan hızlı
Üfleyeceğim böyle ya. Üfle, devam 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 devam. Hemşerim kesmeden üfle diyorum da kesme.
Abi bir daha şey yapmayın ya. İmzaya gelsin biraz
Kapat onu bir dakika. Tamam kapat onu bir dakika şimdi. Al, üfle şunu ondan sonra.
Ödeyemez o sağdan geçiyor. Bakın sağa da kötü bir şey yapmak var mı?
Üfle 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 üfle, devam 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 devam.
Şimdi
Dur o zaman.
Vallahi zaten öyle olacak ya.
Tamam bir şey demez.
Çıkmayacağım ya.
Tamam. Var. Bu arada sıkıntı ondaydı.
İnan çıkmayacağım.
Tarlanın içinde dursan sıkıntı yok.
Herhangi bir şey yok.
Ya tamam bu ayrı bir şey.
Ama ana yola çıktığın için sıkıntı.
Şimdi
Kapat.
Anam çıkmayacağım zaten.
şey kimin? Araba kimin?
Tarladan çıkmayacağım ya.
Araba benim babamın.
Tamam.
Bu arkadaşın da he?
İsmi ne? Babanın ismi ne? Babanın ismi ne?
Mustafa Kaya.
Ha. Şimdi bir tane ehliyetli bir sürücü çağır. Var mı arabada ehliyet olan sürücü? Kardeş
Çağırayım ben çocuğumu da çağırayım da şimdi.
sürücü var mı sürücü? Sürücü bana çağır. Teslim edeceğim arabayı. Sıkıntı yok. Tamam.
Arasana Bahattin. Onları gelsinler.
Tamam.
Araba lazım şimdi onu da getirmek. Şimdi yasak var.
Evet.
Yolda durursun bak.
Nasıl olacak? Var mı sizin izin kağıtlarınız?
Var var.
Var ya.
Buyurun. Bakayım.
Kaç tane izin fabrikanın da vardı. Arkadaşımızın işi vardı. Ben onu görmek için geldim zaten.
80
Konta monta basmayın bir de oradan kalmayın.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Alkol kullandınız herhalde.
Ya alkol ne kullanması? Ben anlamadım ki. Çocuk kendi giderken düştü. Biz durduk insanlık adına, ondan sonra bu sorunlar ya. Zaten ben arkadan çarpsam veya çarpılsa bu çocuk zaten pert olacak ya. Yok öyle bir şey ya.
Ama ehliyet yok sizde.
Ehliyetim aldılar ve vermediler daha.
He.
Vermediler.
Kamera konuşma bak. Kapat.
0 20
Uslanmıyor, biz bir şey yapmadık. Çoluk çocuğumuz ekmek peşindeyiz ya.
Şeyine gir, taline gir.
Bu kadar da değil ya. Bir şey yapmadık. Çocuk kendi düştü zaten ya. Oraya biz yolda gider zaten bak hasar yok, kusur yok. Çocuk yattı oraya, biz de insanlık adına durduk orada ya.
Tamam sıkıntı yok. Sen şuraya bir imza.
Ya imzalayan ben zaten 50 milyarı geçti. Benim hayatım bitti ya. Hayatım bitti ya. Yok herhangi bir şey ya.
Beyefendi sen onu alkol kullanmadan önce düşüneceksin.
İmzalayan alkolü kullanma diye bir şey yok.
Bir tane de şuraya. Alkollüsün şu an. Şu an alkollüsün.
Alkollüyüz ya. Geçen 400 promile çıkarıyorlar, ondan sonra 100'e düşüyor hastanede.
Bir de şuraya imza at.
Nasıl oluyor bu iş?
Bir de şuraya imza atar mısın?
Şimdi ne olacağım Bahattin ben? Oradan parayı geri alır.
Zaten yaktılar. Aile çökertmekten başka bir şey değil bu iş ya. Adam yolda gider ıslak ıslak kendi duruyor. Biz duruyor. Keşke de durmasaydık da yürüyüp gitseydik.
Öyle bir şey yok. İnsanlık var.
Hiçbir şey yok.
Adam ölse dahi durmayacaksın yanında. Öldüğün zaman hatalısın zaten.
Bunlara.
Kendin girdin mi? Tamam.
Vallahi billahi onun suçu var. Ben çekerim. Ben kullanmıyorum. Ya o konu ayrı bir konu ya.
Bana 4 ay önce 400 kilometre çıkardılar. Git hastaneyi istedim, 100'e düştü. Nasıl oluyor bu iş? Bak yazık günah. Herkesin çoluk çocuğu var, herkes evine ekmek götürüyor. Bu kadar da insafsızlık yok. Aile çöker, aileleri bitirmekten başka
Dolandırıcı soyadı nerede? Dolandırıcı soyadı.
kimse de bir şey yok. Biz sade durduk ya. Burada jandarma da gördü ya.
Telefonu bana çocuk, Bahattin çocuğu bir daha arasanız da.
Jandarma da gördü.
Ver şu telefonu bana.
Durduk. Sadece durduk biz. Sade durduk.
Araba bakıyor.
Sade durduk. Keçi de durmayacaksın aslında.
Ha bana inanıyor vermiyor.
Ölünün bile üstünden geçeceksin.
Ver bana ver. Telefonu bana versene.
Geçeceksin. Ölüyor ölsün.
Bahattin fazla konuşuyor.